Evet, geldik nereye? Mekanik enerji kavramına geldik. Yoruldum ha. Sen de yoruldun mu? Vallahi yorulacağız, yapacak bir şey yok yani açıkçası arkadaşlar. Eğer anadan babadan çok zengin değilseniz, yani fabrikalarınız, bağlarınız, bahçeleriniz yoksa, ileride iyi bir hayat sürmek istiyorsanız e, yorulacağız. Başka yolu yok. Yani şöyle söyleyeyim. E, bu dediğim o başarılı insanları tanıdığım zamanlar bu durumlara, yani bu mevkiye nasıl geldiklerini sorduklarımda daha üniversite zamanında çok yorulduklarını, inanılmaz çalıştıklarını söylediler. Yani masa başında saatlerce çalışıyorlarmış. Kimse kolay kolay olduğu yere gelmiyor. Hani ben de gelmiyorum. Hani bir öğrenci şey <laughs> demişti, hocam hayatınız çok kebap sizin ya falan. Dedim de kebap oğlum, normal mütevazi bir hayatım var yani. Ben de yoruluyorum, ben de uğraşıyorum. Ama şunu biliyorum. Üniversitenin ilk yıllarında, daha üniversite birinci sınıftayken ben e, dolmuş parası bir buçuk liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben yirmi liraya özel ders veriyordum. İşte fizik dersleri, matematik dersleri anlatıyordum. Ve bir buçuk iki saat sürüyordu. Bazen günde iki defa verdiğim oldu. Bazen üç, üç, günde üç defa verdiğim oluyordu ama başka bir yerden başka bir yere git sekiz saat <laughs> falan sürüyordu yani. Yani pestilim çıkıyordu eve gittiğimde. Ya o yıllarda biraz insan anadan babadan pek para almak istemiyor. Ben de kendi harçlarımı çıkartayım, kendi notlarımı çıkartayım diye durmadan özel ders veriyordum. Orada burada bile çalıştığımız oldu. Arkadaşlarım anketörlük yapıyordu. Kapı kapı dolaşıp anketörlük yapıyorlardı yani harçlıklarını çıkartmak için. Ve bu çocuklar, yani bu gençler, yani benim yaşımda artık tabii bu insanlar, o anketörlük günlerinden şirket kurup çok güzel mevkilere gelip hizmet vermeye başladılar. Hani e, kendi evleri oluyor, kendi arabaları oluyor ama işin geçmişine on sene önceye baktığında altında yatan şey hep bir çalışma var. Yani on liraya, yirmi liraya, günlük beş liraya, on liraya anketörlük yapıyorduk arkadaşlar. Yaptım ben de yani. Yani üniversite hayatı, gençsin, bir şekilde uğraşıyorduk yani. Hiçbir zaman hazırdan bir şey beklemedik. Hani uğraştık. Yani yorulacağız. Yapacak bir şey yok. Eğer hayatta iyi yerlere gelmek istiyorsan evet biraz zor bu ülkede. Belki biraz daha bir kat daha zor diğer ülkelere göre ama çalışmaktan başka çaren yok. Yani ben bir söz söylemiştim. Eğer şu masaya oturamıyorsan ileride sana derler şu masaya oturacaksın, al sana bir asgari maaş diyecekler. O da şanslıysan tabii. Asgari maaşla herkes çalışmıyor bu ülkede maalesef. Çalıştırırlar. Yani hepinizin istekleri var, hepinizin hayalleri var. Bunun için olanaklarınız da var olduğu kadar. Bunları değerlendirmek size bağlı. Yani benim zamanımda dershaneye gidiyorduk. Çözümlü kitap, YouTube falan yok bunlar. Bunların hepsini bir sil. Yani çözümlü soru bankası diye bir şey yoktu bizde. Arkadaşlarla aynı kitapları alırdık. Hani beraber çözelim ki yapamadığımız soruları birbirlerimize soralım diye.
Bir hocadan etüt alalım, bir anlamadığımız yeri anlat, anlattıralım diye üç gün dört gün önceden adımızı yazdırıyorduk o etüt kağıdına. Bir yarım saat ders dinleyebilelim diye. Şimdi YouTube aç, ne güzel nimet var. Al kahveni, istediğin zaman dinle. Büyük bir kolaylık ama buna rağmen bazı arkadaşlarımızla işte ders çalışmak çok zor, çok zor falan. İnan üniversiteye gittiğinde çok çok daha zorunu göreceksin. Orada kimse sana böyle ders anlatmayacak. Açacak slaytı, okuyacak hoca. Yani sizin bir şeyler yapmanız gerekecek. Hoş bir şey mi? Değil. Keşke orada da böyle çok güzel kaliteli eğitim olsa ama bir şekilde çıkacaksın oradan işte. Oradan nasıl çıktığına bakacak. Yani üniversitede sadece vize finale gireyim ve iyi yerlere gelirim mantığınız varsa söyleyeyim, o olmuyor. Yani benim çok inek arkadaşlarım vardı. Vize finalden inanılmaz iyi notlar alıyorlardı ama başka hiçbir şey bilmiyorlardı. Çünkü çocuk vize finale giriyor ve o bilgi gidiyor bir daha. Yani kafa resetleniyordu. Sonra işte ya bana işte iki bin beş yüz lira teklif ettiler falan diyorlar. Falan diyordu. Çünkü ekstra hiçbir şey bilmiyordu. Ne bir programlama dili, ne bir başka bir şey. Yani bunlar yoktu. Yani şimdi bunları çok rahat öğrenebiliyorsunuz. Yani internette bir sürü insan bunları anlatıyor. Tabii üniversiteye geldiğinizde belki bunlarla uğraşacaksınız ama hani şu an e, ben hani şunu çok kabul edemiyorum. Ya hocam çalışmak çok zor. Çalışmak çok sıkıcı. İşte video dersler, notlar. Ya biz on sene önce canımıza okudular bizim arkadaşlar. Yani bizim böyle olanaklarımız yoktu. Yani inanılmaz bir şey geldi ya olay. Aç. Her kitap çözümlü ya. Her kitabın çözümü var. Bak bizim zamanımızda çözümlü kitap yoktu. Direkt test kitabı. Çözüm yok. Hani WhatsApp falan bunları da sil. Hayatından bir gün bunları bir çıkar ve nasıl ders çalışabildiğini düşün yani. Ve o dönemde o insanlar ilk on bin, ilk beş bin, ilk üç bin hani köpek gibi çalışarak geldiler. Yani o nesil iyi yerlere gitti. Hani sen daha iyisini yaparsın yani. Benim kafamdaki beyinle senin kafandaki beyin aynı. Sadece gereğini yapmak vardı. Böyle yapacağız. Tamam. Yani çalışacağız, uğraşacağız yani. Başka çare yok. Neyse. Yani böyle biraz konuşuyorum, hani nasihat verir gibiyim ama hani belki bu dediklerim şu an saçma gelebiliyor olabilir sana ama hani böyle. Bana da on yıl önce bunları diyorlardı. Ben de şimdi sana diyorum. Belki sen de on yıl sonra başkalarına diyeceksin. Yani benim hiçbir zaman aklımda bu yoktu. Yani ders anlatayım öğrencilere, bu yoktu. Bir anda oluştu. Hani yani güzel yerlere ulaşıyor. Güzel, size ulaşması iyi, size yararlı olması güzel ama gereğini yapman gerekiyor. Ben elimden gelince yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geleni koymaya çalışıyorum buraya. Ama senden ricam hangi ders olursa olur planlı programlı ve masaya oturarak çalışman. Yani ben benle çalışacak bir öğrenciye şunu soruyorum. Benle çalışabilecek misin? Kendini o masaya oturtturabilecek misin? Önemli olan bu. Bunlar hava civa konular. Üniversitede uf on kat yirmi kat zorlarını göreceksiniz zaten. Tamam. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz abi. Evet. Şimdi gelelim mekanik enerji kavramına.
Bir çekiç havaya kaldırıldığında çekiçte potansiyel enerji depolanır. Hı hı. Çiviye vurmak için indirilen çekiçte hem kinetik enerji hem potansiyel enerji bulunur. Aldın çekici, vurmaya hazırlanıyorsun. Çekiç çivinin üzerine geldiği anda çivi üzerinde çekicinin toplam enerjisi kadar enerjiyle iş yapılabilir. Hani sürtünmeyi falan düşünme. İşte diyor ki bir cismin üzerinde iş yapılırken kullanılan kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı mekanik enerji olarak adlandırılıyor. Bak, kinetik artı potansiyeli gördüğün an ya da daha doğrusu mekanik enerji terimini duyduğun an kinetik artı potansiyel düşüneceksin. Toplam enerji farklı bir olay. Toplam enerji ile mekanik enerjiyi çok karıştıran öğrenciler var. Buna girme. Bunlar aynı şey değil. Farkları var. Bazı sorularda farklı çıkıyor. O yüzden mekanik enerjiyi biz potansiyel enerji artı kinetik enerji olarak tanımlıyoruz. Şimdi tabii Newton, Newton hareket yasalarını sürtünme kuvvetine biraz daha detaylandırmıştım. Burada bu şekilde bir tanım veriliyor. Yani sürtünme kuvveti hareket halindeki cisimlere temas halindeki maddelerin hareketine ters yönde. Her zaman değil. Her zaman değil. Bunu örneklemiştim sana. Uygulandığı kuvvettir, yavaşlatıcı etki yapar. Hani enerji de genelde böyle. Ama hani burada her zaman değil tabii ki de, bunu bil. Hani yürüyen bir adam vermiştim ben sana, işte yürüyor ya da yürümeyi bırak. Şöyle dururken bu bunun durmasını sağlayan neydi diyordum ben sana. Aşağıdan M G sin alfa çekerken seni burada tutan kuvvet sürtünme kuvveti. Bu seni yavaşlatıcı bir etki değil. Buradaki olay mekanik enerjinin sürtünmelerin olduğu bir ortamda korunmadığı. Çünkü senin kinetik enerji artı potansiyel enerjin bir şekilde biraz ısıya gittiğinde bu değer azalacak. Bu değer azaldığı için senin mekanik enerjin azalacak. Sürtünmeli ortamlarda mekanik enerji korunmaz arkadaşlar. Kinetikten ya da potansiyelden bir yere gider o. Tamam. Şimdi örnek yirmi. K noktasında durmakta olan bir öğrenci merdivenleri sabit hızla çıkarak M noktasına ulaşıyor. Buna göre K, L, M noktalarındaki mekanik enerjisi E K, E L, E M olmak üzere mekanik enerjisi arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Ortam sürtünmesizdir. Şunu diyebilirim. Ben şöyle söyleyeyim, hani şu an burada bir terimi, yani bir kavramı anlamaya çalışıyoruz. Tabii ki de ortam sürtünmesizken sen bu merdiveni çıkamazsın. Hani bu işin ayrıntısıdır. Hani ama şu an biz bir kavram konusunu birazcık kafanda belirtmek için bunu veriyoruz. Sonuçta bizim konuştuğumuz fizik yüzde yüz doğru bir fizik değil şu anda. Müfredat böyle çünkü. O yüzden biz hani çok takılma, sana ayrıca sorulmadığı sürece. Şimdi burada adam duruyor de. Durmakta de. Kinetik enerji ne? Sıfır. Potansiyel ne? Sıfır. Tamam. Bu noktada ne? Mesela sabit hızla diyor. Tamam. Sabit hızla dediği için ya kinetik enerjiye gitti, atıyorum ellide. elli joule olsun artık, sabit ya. bir bölü iki mv kare. Sabit ya be. Potansiyel enerjisine kadar aha bu kadar. Ona da otuz joule.
Şöyle alacağım bir saniye. otuz jülde. Yani senin mekanik enerjin şu an L noktasında seksen. Çünkü kinetiği elli aldım, potansiyeli otuz aldım. Bu noktada ne? Kine, kinetin yine elli. Kinetin yine elli. Potansiyel enerjin de elli olsun. yüz oldu. Yani gitgide gitgide senin mekanik enerjin arttı. Yani bunun büyüklük ilişkisi ne oluyor? E M büyük E L miydi? L büyük E K olacak. Tamam. Mekanik enerji eşittir abicim kinetik artı potansiyel. Bunu hiçbir zaman unutma. Örnek yirmi bire gel bir bakalım. Ne soruyor? Güzel bir sorudur. Dinamikle de alakası vardır. Yani Newton hareket yasalarıyla. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda sürtünmeli eğik düzlemlerdeki araçlar, bak sürtünmeli eğik düzlemdeki araçlar, kelimeler çok dikkat et, sabit hızlarla sırasıyla bir iki yönünde ilerlemekte. Bu bir yönünde ilerliyor, bu iki yönünde ilerliyor. Zaten yönlerinden belli burunlarına baktığımızda. Buna göre kırmızı aracın tekerleklerine etki eden sürtünme kuvveti bir yönündedir. Hem, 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 hem. Şimdi bu arkadaşı aşağı doğru çeken bir M G sin alfa var. Peki bunu yukarı doğru götüren kuvvet ne? Sabit hızla diyorsa senin ivmen sıfırdır, net kuvvet sıfırdır. E bunu yukarı doğru götüren kuvvet ne? Tekerlere etkileyen şu sürtünme kuvveti. Aslında bu dinamik sorusu olmuş biraz. Yani kırmızı aracın tekerleklerine etki eden sürtünme kuvveti bir yönündedir diyor. Doğru. Yeşil aracın tekerleklerine etki eden sürtünme kuvveti iki yönündedir diyor. Şimdi bunu aşağı doğru gidiyor sabit hızla. Bunu aşağı doğru çeken ne? Yine M G sin alfa. Sabit hızla gidiyor. Net kuvvet sıfır. Net kuvvet sıfırsa sürtünme kuvveti bu yöndedir. Demek ki yine bir yönünde çıktı. Burada iki diyor, yanlış. Araçlara etki eden net kuvvet sıfırdır. Niye? Sabit hızla olduğu için. Sabit hızla gidiyorsa F net eşittir sıfır. Yani ivme sıfır demektir. Bu da net kuvvetin sıfır olduğuna ve dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde, etkisi altında hareket ettiğini sana söyler. Biraz bazen böyle araya enerji, işte dinamikle ilgili işlerde koydum yani. Yukarı yönde fırlatılan bir basket topu kısa bir süre sonra yere çarparak ses çıkarır. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre. Bu fa- farklı. Şimdi bir top attın. Bu yere çarptı ve bir ses çıkarttı. Ses bir enerjidir. Yani sürtünme önemsiz diye sen burada kinetik artı potansiyel enerji değişmiyor diyemezsin. Ses bir enerjidir. Bu enerji nereden geliyor? Bu adamdan geliyor. E bu adamdan geliyorsa senin mekanik enerjin korunmaz. Dikkat et. Top yere çarpıncaya kadar bak ses yok. Topun mekanik enerjisi değişmez. Bu doğru.
Çünkü sen bir yüksekliktesin, bir potansiyel enerjin var. Aşağı doğru gittikçe kinetik artı potansiyel dönüşümün olur. Bu şekilde potansiyel enerjin kinetiğe dönüşür ama yere çarpana kadar bunun toplamı değişmez. Zaten sürtünme önemsiz. Bunda bunu söylersin ama top yerden zıpladıktan sonra başlangıçta çıktığı maksimum yüksekliğe çıkar diyor. Çıkamaz. Çünkü senin bir sese enerjin gitti. Atıyorum yüz jülle yere çarptı, ses çıkarttı, artık on jüle gitti sese diyorsun. doksan jül kaldı elinde diyorsun. O yüzden maksimum yüksekliğe çıkartamaz çünkü ses çıktığını söylüyor. <clears throat> Topun başlangıçta kinetik potansiyel enerjisi toplamı ile top zıpladıktan sonra kinetik potansiyel enerjisi toplamı eşittir diyor. Yalan. Niye yalan? Ses çıktı. Ses eşittir bir enerjidir yavrum. Hop. Enerjidir. Bu da yanlış. Eşit değil. Maksimum yüksekliğe de çıkmaz. Sadece ilk başta düşerken senin mekanik enerjin korunur. Tamam. Yani yalnız bir. Vallahi güzeldi bence. Gel diğer sorulara da diğer tarafta devam edelim. Sonra esneklik potansiyel enerjisine bir bakalım seninle. Hadi bakalım.